Merhaba, Kalamış'ta Yoga programına hoş geldiniz. Ee, bugün biraz arkaya eğilmelerle tanışacağız yogada. Omurga günlük hayatta öne eğilmeye çok alışkın. Ee, dolayısıyla yoga pozları, arkaya eğilme pozları omurgayı esnetiyor, yumuşatıyor ve şifalandırıyor. Aynı zamanda e, bence kalbimizi de açıyor ve bu kalp açıklığı da sevme kapasitemizi güçlendiriyor. Dizlerin üzerinde bir oturuşa gelin. Eğer bu oturuş sizin için çok zorsa her zaman araya ben blokla gösteriyorum ama bir ya da birkaç yastık alarak oturmayı deneyebilirsiniz. Bu sizi rahatlatacaktır. Eller dizlerin ya da bacakların, üst bacakların üzerinde ağırlaşsın. Gözler kapansın. Omuzlar geriye doğru yuvarlansın. Ve sanki leğen kemiği bir saksı, omurgada onun içinden gökyüzüne uzayan bir çiçek. Her daim ışığı arayan çiçek. Sanki başın tepesi gökyüzüne doğru uzuyor aldığın her nefesle. Verdiğin her nefesle de leğen kemiği yere doğru biraz daha ağırlaşıyor. Aldığın her nefes küçük bir arkaya eğilme aslında. Verdiğin her nefeste küçük bir öne eğilme. Aldığın her nefesle kalp biraz daha açılıyor, beden uzuyor. Verdiğin her nefesle de her şey biraz daha küçülüp merkeze toplanıyor. Nefesin bu döngüsünü fark et ve yavaş yavaş gözler aydınlığa açılsın. Kollar bedenin iki yanına uzasın. Aldığın nefesle kollar gökyüzüne. Karşıt dirseklerini yakala, avuç içlerini. Avuç içinin dirseğinle temasını fark et. Ve yüzünü bir çerçeve içine al. Omuzlar geriye doğru yumuşasın. Tekrar dolan nefesle uza. Boşalan nefesle sola doğru esne. Ben sizi aynalıyorum yeniden. Aldığın nefesle gel ortaya. Nefes verirken çevril sağa doğru.
Aldığın nefesle uza ve nefes verirken göbek deliğinden biraz daha çevrilmeyi araştır. Baş en son dönüyor. Tekrar dolan nefesle kollar gökyüzüne uzasın. Ve yine karşıt dirseklerini yakala. Her zaman yakaladığın kolun büyük ihtimalle üstte. Şimdi alttaki kolunu üste getirerek kolların yerini değiştir ve yeniden çerçeve içine al. Başını, omuzlar kulaklardan uzaklaşsın. Bir nefes al ve nefes verirken sağa doğru esne. Her iki oturma kemiği de yerde. Aldığın nefesle gel ortaya. Nefes verirken çöz kollarını, çevril sola doğru. Uzat başın tepesini ve nefes verirken sol omuz geriye doğru yumuşasın. Aldığın nefese tekrar kolları uzat gökyüzüne. Nefes verirken el bileklerini geriye doğru çevir. Eller yere yerleşsin ve yeniden aldığın nefesle kaldır kalçayı gökyüzüne. Eğer boyun rahatsa baş uzasın geriye. Nefes verirken gel ortaya. Burada bir nefes al. Tekrar kollar gökyüzüne. Ve nefes verirken eller geriye, parmak uçlarındasın. Kaldır kalçayı. Omuzlar geriye yuvarlansın. Aldığın nefesle gel ortaya. Tekrar son kez dolan nefesle uza. Boşalan nefesle geriye doğru esne. Bedenin önünü uzatmayı araştırarak. Gel ortaya. Yavaş yavaş yürüt elleri ileriye doğru. Parmak köklerini fark et matın üzerinde. Ve dört ayak üzerine gel. El bileklerin matın uzun kenarıyla paralel olsun. İşaret parmakları ileriye doğru bakıyor. Aldığın nefesle uza burada. Ve nefes verirken tak ayak parmaklarını, yürüt ellerini ileriye. Tekrar bir nefes al. Dirsekler birbirine doğru bakarken kalçayı kaldır gökyüzüne. Ve sanki göğüslerinin altında bir düğme varmış gibi karnını oraya yaklaştırmaya çalış. Sanki kaburgaların birbirine yaklaşıyor ve bu şekilde sırt özgürleşiyor, genişliyor.
Şimdi aldığın nefesle taşı omuzları el bileklerinin üstüne plank pozisyonu için. Üst bacaklar aktif. Nefes verirken yeniden dizler, kalp ve çene yere gelsin. Dirsekler gökyüzünü gösteriyor. Yeniden aldığın nefesle ayaklarının üstünden aldığın kuvvetle mini kobraya yüksel. Omuzlar geriye ve yukarıya. Nefes verirken dört ayaktan geçerek aşağı bakan köpek. Şimdi aldığın nefesle sağ bacak havaya yükselsin. Sağ ayak. Nefes verirken gelsin ellerin arasına. Alçak hamledesin. Sol diz gelsin yere. Sol ayağın üstünü yere yerleştir. Ve aldığın nefesle tak baş parmaklarını birbirine ve uzat kalbini ileriye doğru. Nefes verirken sol el sağ ayağın yanına yerleşsin ve sağa doğru çevril. Sağ kol belde olabilir ya da gökyüzüne doğru uzayabilir. Burada bir nefes al. Nefes verirken eller yeniden yere köklensin. Tak sol ayak parmaklarını, topuğunu sanki bir duvara basıyormuşçasına aktifleştir bacağını. Bir nefes al. Nefes verirken sol ayak sağın yanına, katlan kalçadan. Aldığın nefesle ellerin ayaklarının yanında yarı yol açıl. Sanki omurgan kalça kemiklerinden uzuyor ileriye. Nefes verirken sağ ayak geriye gitsin. Göğüs kemiği ileriye. Sağ diz gelsin yere. Ayağın üstünü yere yerleştir. Aldığın nefesle tak baş parmaklarını ve aç kalbini yeniden geriye doğru. Nefes verirken sağ el yere gelsin ve çevril sola doğru. Kol gökyüzüne uzasın. Burada bir nefes al. Nefes verirken sol el gelsin matın üzerine. Tak sağ ayak parmaklarını, sıyır dizini yerden. Bir nefes al. Nefes verirken aşağı bakan köpeğe yerleş. Burada bir nefes al burnundan veya ağzından boşalt. El ve ayaklarındaki ağırlığı hisset. Ve şimdi yavaş yavaş ayaklarını ellerine doğru yürütmeye başla. En yavaşını bulmayı araştırarak. Sanki bir yürüme meditasyonu yaparmışçasına yeniden.
Ve katlan kalçadan. Aldığın nefesle şimdi açıl gökyüzüne. Tak yeniden baş parmaklarını. Belki sana garip gelecek baş parmağı tak yukarıya. Açıl geriye doğru. Nefes verirken ör ellerini kuyruk sokumunun gerisinde. Katlan kalçadan. Bacaklar aktif. Çek diz kapaklarını kendine doğru. Aldığın nefesle bük dizlerini yarı yol açıl. Bedeninin üstü sanki bir masa gibi. Nefes verirken tekrar katlan kalçadan. Pat diye düşür ellerini. Ve sanki bir kuklaymışçasına yavaş yavaş doğrul. Aldığın nefesle tekrar kollar uzasın gökyüzüne. Nefes verirken kollar bedenin iki yanından katlan kalçadan. Şimdi aldığın nefesle sağ bacak geriye, göğüs kemiği ileriye. Alçak hamledesin. Ve nefes verirken sağ ayak parmaklarını biraz öne doğru yürüt. Kal burada. Tekrar nefeslerinle kal. Bacakların aktif. Yeniden aldığın nefesle kollar gökyüzüne uzasın. Yüksek hamle. Eller bele gelsin. Ve dizini ayak bileğinin üzerinde hizala. Arkadaki bacak aktif. Şimdi yavaş yavaş koltuk altlarına doğru getir parmaklarını ve sanki gökyüzüne doğru bir çizgi çizerek uzat kollarını gökyüzüne. Burada bir nefes al ve nefes verirken dirsekleri büyük, sıkıştır kürek kemiklerini, aç kalbini. Aldığın nefesle uza. Nefes verirken eller yere gelsin. Sol bacak geriye. Aşağı bakan köpek. Şimdi burada aldığın nefesle sağ bacak havaya, sağ ayak parmakları yeri gösteriyor. Nefes verirken sağ ayak gelsin ellerin arasına. Alçak hamleye yerleş. Sol ayak parmaklarını biraz öne doğru yürüt. Aç kalbini ileriye doğru. Ve aldığın nefesle yüksek hamleye yerleş. Kalçalar mümkün olduğunca ileriyi gösteriyor. Burada bir nefes al. Nefes verirken bük dizlerini sanki kaktüs kolları gibi. Aç kalbini gökyüzüne. Arka bacak aktif. Topuk geriye doğru uzuyor. Aldığın nefesle uza. Nefes verirken eller yere gelsin. Sağ bacak geriye. Aşağı bakan köpek. Burada bir nefes al. Nefes verirken dört ayak üzerine gel.
Yeniden aldığın nefesle bir oturuşa yerleş. Ve sırt üstü yere uzan. Ayak tabanların yere yerleşsin. Dizlerin gökyüzünü gösteriyor. Avuç içleri yere dönük. Ve sanki ellerinle topuklarını yakalayabileceğin bir mesafede ol. Ve yavaş yavaş göbek deliğinden yükselmeye başla. Kalça kalksın aldığın nefesle. Nefes verirken omurgaları tek tek yere indir. Dolan nefesle tekrar göbek deliğinden başlayarak kaldır bedeni. Dizlerin birbirine doğru çalışsın. Çok açma dizlerinin arasını. Ve nefes verirken yavaş yavaş in yere. Son bir kez daha. Kaldır bedeni. Kalp hafifçe çeneye yaklaşıyor. Nefes verirken in yere doğru. Bacaklarını uzat ileriye. Düşür ayak tabanlarını iki yana doğru. Avuç içleri gökyüzüne dönsün. Ve şavasana, ceset pozuna yerleş. Hazır olduğun zaman el ve ayak parmaklarını oynat. Aldığın nefesle kollar uzasın geriye doğru ve esne. Nefes verirken beden ağırlığını düşür sağa doğru. Ve bir oturuşa gel. Eller kalbin önünde birleşsin. Omurga dikleşsin. Bir defa Om mantrasını söyleyerek dersi sonlandıracağız. Önce bütün nefesini boşalt. Derin bir nefes al. Om. Aç parmaklar. İki kaşın ortasındaki üçüncü göz bölgesine temas etsin. Düşür çeneyi kalbe doğru. Gözler açılsın. Bir programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. Teşekkürler.